Evet arkadaşlar, şimdi Nusret Mayın gemisini gezdik. Şimdi burada müze var. Yüzbaşı İbrahim Hakkı Bey Müzesi imiş. Yine aynı ekip gezeceğiz.
Ve burada da ilk yardım yeri var. Kızılay, Zığındere diye geçiyor.
Zığındere sargı yeri, ilk yardım yeri.
Buradaki tabi mermi geçirmesin diye koyulmuş giriş kapısı. İçeride temsili bir tane yaralı adam resmi. Bakın şurada üç dört tane bir şişeye benzer şeyler de ilaç olarak düşünüyorum. Şu sol köşede ışık olarak gaz lambası var. Böyle. Şimdi müzeye giriyoruz. İçeride neler bekliyor bizi, neler. Bakın sağlara.
Tamam oğlum, içeride de gösteririz.
Burada camlara dokunmak yasak ama çok güzel. İstiklal Madalyası.
Bakın arkadaşlar, gerçek bir İstiklal Madalyası.
Bunu Nusret Mayın gemisi kazanmış.
Şimdi şu, şu, şu şekilde camlara dokunmayız oğlum.
Camlara dokunmak yasak. Atnalı gibi benzer bir şey var.
Oğlum o Adnalı, gerçek Adnalı şu top mermisi, tüfek, tüfek parçası,
Bakın burada tüfek ve benzer şeyler.
gerçek Çanakkale'den gelen vatan toprağı.
Boş alan.
Şu şekilde.
altı bin adet mermi sarf etmişler Çanakkale Savaşı'nda.
Hayır, bir metrekaredir bulunduğu alan. Bu merminin bulunduğu alan bir metrekare.
Böyle doluymuş böyle.
Aynen. Sadece bir metrekare. Bir metrekare de birebirdir.
Evet.
Çanakkale'den gelen vatan toprağı diye kemik var.
Ve düşün, Çanakkale'nin tamamını düşün yani o, o savaşın olduğu yeri.
Su matarası.
Burada ve
Su matarası bak oğlum, yine mermi bu herhalde. Kılıç. Şey, süngü mü diyorlardı buna?
burada kır.
Süngü.
Şu havada kırılan mermi nerede acaba?
O şeyde.
Birbirine, birbirine geçmiş.
Çanakkale'deymiş o.
Yani bir düşünün, o kadar zorlu bir savaş.
İşte bak.
Burada yazılı demirler var.
Aa, ne güzel şeyler bulmuşlar ya.
Sen mayın gemisini görüyor musun? Maketini.
Şunu göstereyim.
Geldim dur.
Bakın burada yanında yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş Gelibolu saldırısının ilk günü yazıyor.
Tamam. Ne göstereceydin sen burada bana? Göster bakayım.
Bakın burada madalyaya benzer şey de var bir.
O dü düğmedir oğlum. Şimdi şuraya gelelim.
Burada büyük top mermi var.
Oo bak bunlar gördün mü gerçek.
yedi kırk yedi, altmış yedilik mermiler herhalde. Mermilerin büyüklüğüne göre gücünü ayarlıyor.
Bayram abi ne güzel topraktan şey bulmuşlar ya bir sürü.
He?
Yani topraktan ne güzel şey bulmuşlar bir sürü.
Ee, bunlarla nasıl kazı yapmışlar ya?
Tabii o zaman
Onunla işte o mevzileri açmışlar, taşları bilmem toprakları.
tabii o zamanlarda sadece silah değil, zamanla kılıç da kullanıyorlardı.
Şunlar hep matara, matara.
Kılıç, bıçak.
Süngü, süngü.
Oğlum o şeyler süngü. O bir önceki tarihte.
Uçağa benzer bu ne?
Muhabere.
on sekiz pres yazıyor.
İşte bak şununla
Bunlar makas, makas ameliyat.
Taştan.
tabi.
Ameliyat işi.
Ve burada da bakın Burada bir boş kırılmış top var.
Herhalde üst katta bir şey yok değil mi?
Bak şurayı da göster. Bak burayı göstereyim. Şurada.
Neyi? Ha.
Bakın buradan Nusret Mayın gemisinin temsili bir maketi var.
Maketi aynı şekilde bak, mayınları oradan şeyle, rayla aşağı atıyorlar. Üstte bir küçük bir büyük filika. Oo, mermilerin yeleklerine bak. Şey görüyor musun?
Gördüğünüz gibi. Ve burada bir tane şapka bulunmakta.
Evet arkadaşlar, müzenin içerisi böyle. Bu içinde bulunan eşyalar, savaşlarda kalan ve bulunan eşyalar.
Aa, Tafarar savun. Şunları da göster. Tabi duvarlarda da benzeri resimler var.
Savaşın şeyleri değil mi? Afişleri var. Hadi bakayım. Şimdilik görüşmek üzere.